Artebella simli boyalar ahşap, seramik, tuval, galvaniz gibi yüzeylerde bize parlak, iyi netice veren simli boyalardır. Beraberce görelim. Artebella simli boyalarını efekt vermekte veya da boyadığımız yüzeyleri tamamen kaplayıp üzerine transfer uygulamakta rahatlıkla kullanabiliriz. Bakın yoğunluğu ve parlaklığı çok fazla olan boyalardır. Evet, bir kat veya iki kat daha önceden boyadığımız objemizi simli boyamızla boyayıp üzerine transfer uygulayacağız. Artebella simli boyamız yoğun bir şekilde sürdük, kurudu tek kat boyamızın üzerine. Şimdi kolay transferi üzerine uygulayacağız. Leopar desenli kolay transferimizi alıp simli boyamızın üzerine yerleştiriyoruz. Ardından kenar kısımları rahat kıvrılsın diye her zaman yaptığımız gibi makasımızla kesikler atıyoruz. Ardından transferimizi ıslatarak objemizin yüzeyine geçiriyoruz. Şuradan fazlalıkları keselim. Biraz daha hareketimiz rahat olsun. Evet. Islatma işlemimize devam ediyoruz ve simli boyayla simli boyamızın üzerine transferimizi uyguladık. Şimdi transferimizi kaldırarak alıyoruz. İyice transferi baskılıyoruz süngerimizle. Evet. Çıkan görüntüde sanıyorum siz de rahat görüyorsunuz. Leoparlı desenin aralarındaki boşluklardan simli boyamız patladı. Çok hoş bir görüntü elde ettik. Daha sonra antik boyamızla hazırladığımız kutumuzun üzerine yerleştiriyoruz.